Bak, yengemin elindeki kına çok güzel duruyor. Ve ismin avucunun içinde ne güzel parlıyor.
3 gün önce bu ayın 5'inde.
Prem oğlum, sana kınaya bak dendi değil mi? Ama sen gözlerini gelinin yüzünden alamıyorsun hiç.
Zavallı Prem ne yapsın? Çok güzel bir karısı var. Gözlerini ondan nasıl ayırsın?
Hadi yüzüne bakmayı bırak da gelinin elindeki kınaya bakıp bize söyle oğlum, nasıl olmuş?
Gördünüz mü? Çocukla alay ettiniz, o da gitti. Her neyse, siz zaten biliyorsunuz. Ama yeni gelinim Simar'a anlatmak istiyorum. Bu bayram evli kadınlar için çok özeldir. Orucu eşlerimiz için tutarız. Bu oruç çok önemli ve güzeldir kızım. Demek istediğim şu ki, bir kadın bu orucu kocasının ömrü uzasın diye tutar. Çok zor bir oruç. Ve kandili bütün gece söndürmemelisin. Ve olur da kandil sönerse eğer, bu kötü bir alamet olarak kabul edilir.
Sen merak etme anne. Ben kesinlikle eminim. Bizim Simar'ımız bütün töreni ve orucunu harika şekilde tamamlayacak.
Benim de Simar'a inancım tam. Ve hepimizin duaları da gelinimizin yanında olacak. Sucat'a gelin, Karuna gelin, gelinlerim nerede?
Bugün uzmanlığım test edilecek resmen. Çünkü oruca özel yemek yapmak zorundayız.
Çabuk onları çağırın. Gün batımından önce tatlıları yapmamız gerek.
Burada olacaklar anne. Onlara dün gece bütün planı anlattım ben.
Ah, geç kaldık değil mi?
İşte buradalar.
Orucun tamamını ersin.
Tanrı seni korusun.
Tanrı seni korusun.
Simar gelmedi. O nerede?
Babaanne, herhalde hala odasında uyuyordur. Dün etrafta koşuşturmak onu yormuş olmalı.
Evet, haliyle bu kadar erken uyanmaya da alışkın değil.
Evet anne. Evli olmayan kızlar bile bu orucu tutar. Ama belki de bu Simar'ın hayatındaki ilk orucudur. Evlenmeden önce hiç böyle bir oruç tutmamış olmalı. Çok zor sonuçta. Herkesin harcı değil sonuçta bu.
Uma, git Simar'ı uyandır ve onu getir. Artık o da bu ailenin bir parçası. Biz bu ailede ne yapıyorsak o da bir parçası olmak zorunda.
Git Uma. Çabuk getir onu buraya.
Tabii hemen.
Karuna, biz de mutfağa gitmeliyiz. Yemek için hazırlanmamız gerekiyor. Birazdan tören başlayacak ve çok az zamanımız kaldı.
Siz hiç merak etmeyin. Ben her şeyi hallettim.
Hem tatlıları da çoktan yaptım.
Sen bunları tek başına mı hazırladın?
Babaanne kandilin gece hiç sönmemesi gerektiğini söylemiştin. Ben de kandilin yanında oturuyordum. Uyanıktım ve bari tatlıları yapayım dedim. Bu arada ikramlıkları hazırlayıp tören tepsisine koydum. Gelin.
Hadi canım.
Simar, ikramlık için malpua yapmadın mı?
Yenge ben malpoa yapmayı bilmiyorum.
Ama malpua yapmak çok kolay.
Her ne yapıldıysa ikram olarak onu kullanacağız. Hadi töreni yapmaya başlayalım. Simar,
Tamam.
ikramdan başla kızım.
Simar, bu bayramda biz gelenekleri yerine getiriyoruz. Bu bizim asırlardır devam eden önemli adetlerimizden biridir kızım. Bu bayram sayesinde evli çiftlerin birbirine olan sevgisi daha da güçlenir. Bu bayram işte bunun için kutlanır kızım.
Prem, ne oluyor? Ağır yaralısın. Yine de bütün işleri kendi başına yapmak istiyorsun. Neden birini çağırmıyorsun? Simar'ı çağırmalıydın Prem. Acımıyor öyle değil mi? Gördün mü Simar? O böyle biri işte. Senin için kahvaltıyı yukarıya getirdi. Prem, gelinin bu bayram kıyafeti içinde çok güzel görünüyor değil mi? Baksana. Bu nedir? Sadece mırıldanıyorsun. Gel. Ona iyi bak.
Çok güzel görünüyor değil mi? <laughs> Biliyor musun Prem? Bugün her evli kadın sadece kocası için giyinir. Ne dediğimi anladın değil mi? Gel şimdi kahvaltı et. Simar, anladın değil mi?
Evet.
Hayır, bırak. Oraya masaya bırak. Ben kendim yiyeceğim.
<laughs> Yenge, anne, bakın. Ben de çelenk yapıyorum.
Aferin, iyi yapıyorsun. <laughs> Değil mi anne? Gel biz de oturalım.
Vay be, sonunda öğrenmişsin.
Kolun daha iyi oldu mu?
Evet.
Yukarı. Şuraya bakın. Gelinlerimin hepsi çok meşgul. Bu iyi. Ne kadar meşgul olursanız oruç hakkında o kadar az düşünürsünüz. Değil mi Karuna?
Terasa çıkın ve mekanı dekore etmelerine yardımcı olun.
Tamam babaanne.
Babaanne, sen merak etme. Her şeyi kendim halledeceğim. Siz gidin, ben birazdan gelirim.
Peki tamam.
Prem, iyi değilsin oğlum ve teras çok sıcaktır. Daha kötü olmanı istemiyorum.
Önemli değil babaanne. Bu küçük şeyler artık beni rahatsız etmiyor. Gerçekten sorun değil.
Tamam. Ama kendine dikkat et. Hı? Git.
Yenge, ben hemen döneceğim.
Sureş abi.
Evet yenge.
Gelir misin?
Tabii.
Bu suyu gidip Prem'e verebilir misin?
Tamam. Prem abi. Su iç biraz. Yeni yengemiz senin için gönderdi.
Hayır, içmek istemiyorum. Geri götür.
Neyin var abla? Neden aniden buraya geldin?
Ne oldu abi? Bardağı olduğu gibi geri getirmişsin.
Prem suyu içmek istemedi nedense. Ona suyu yeni yengemiz senin için gönderdi, içmeni istiyor demiştim aslında. Ama
Tamam, boş ver. Sen bana ver, ben götürürüm.
tamam yenge.
Abla, sen saatlerdir bir şey yiyip içmedin. Ama onun yaptığına bir bak. Hem de oruçlu olduğunu bildiği halde. Hiçbir şey anlamıyor mu? Aç susuzken onu önemsiyorsun ve ilgileniyorsun. Sana bunu yapmamalıydı.
Hayır Ruli. Bu olanlar için Prem'i hiçbir şekilde suçlayamam ben. Hem zaten bu benim hatam değil mi?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olmayı unutmayın.